Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sıcaklık arttığında belli bir sıcaklık değerinin üzerine çıktığı zaman buzzer'ımızdan ses gelmesini sağlayan programı yapalım. Şimdi ilk olarak DHT11'imizin bağlantısını yapıyorum. Burada DHT11'in bulunmakta, 4 bacağı var. Bunu buradaki boardumun üzerine bağlıyorum. Bazıları modül olarak satılmaktadır. Bunlar 3 bacaklı olanları da bulunmaktadır. Şu anda elimde bu bulunmakta. Bunu size göstereceğim. Burada DHT11'in en soldaki bacağını alıyorum. Bunu 5 volta gönderiyorum. Daha sonra bu en soldaki bacağın yanındaki ikinci bacağı alıyorum. Buraya bir tane direnç bağlıyorum. Direnç bağlayalım. Bu dirençle DHT'nin bağlantı olduğu kısımdan alıyorum. İkisinin ortak bağlı olduğu kısımdan alalım. Bunu pin değerine göndereceğim. Ben DHT'yi ikinci pine bağlamak istiyorum. İkinci pine gönderdim. Bu direncin bağlı olduğu kısımdan alıyorum. Bunu da yine aynı şekilde 5 volta gönderiyorum. Burayı tamamladık. Üçüncü bacağı ise boşta kalacak. Dördüncü bacağını da alıyorum. Bunu da GND'ye gönderiyorum. Bu şekilde tamamladık. Şimdi buzzer'ımızın bağlantısını yapalım. Buzzer'ımızı da bağlarken nasıl bağlayacağız? İki bacağı bulunmaktaydı. Biri uzun, diğeri kısa bacak. Bu şekilde bağlayalım. Kısa bacağının bağlı olduğu kısma bir tane direnç bağlıyorum. Kısa bacağının bağlı olduğu yere direncimizi bağlayalım. Uzun bacağın ise bağlı olduğu kısımdan alıyorum. Bunu da pin değerine gönderiyorum. Kaçıncı pine göndermek istiyorum? Bunu da üçüncü pine gönderelim. Burada direnci bağladığımız kısımdan alalım. Bunu da GND'ye gönderiyoruz. Şimdi sıcaklık değeri arttığında buzzer'ımdan ses gelmesini isteyeceğim. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım.
Evet, kod kısmımıza geçelim. Burada şimdi ilk önce DHT11 kütüphanemizi eklememiz gerekiyor. Bir önceki videoda nasıl eklendiğini göstermiştim. Şimdi tekrardan hatırlayalım. Burada library ekle dediğimiz zaman burada Arduino'muzun içerisinde bulunan kütüphaneler burada bulunmaktadır. Ama DHT11 kütüphanemiz burada bulunmamakta. Biz bunu sonradan eklememiz gerekiyor. Bunu kütüphaneleri yönet kısmına geliyoruz. Burada bir sayfamız açılacak. Bu sayfada DHT11'i aratmamız gerekiyor. Buraya DHT11 yazalım.
DHT11 yazıyoruz. Ve buraya DHT11 kütüphaneleri çıkmakta. Bunlardan birini kurduğumuz zaman Arduino'muza kurulmuş olacak. Ya buradan yapabilirsiniz veya Google'a geliyorsunuz. Burada DHT11 Library Download diyoruz. DHT11 kütüphanesini eklemek istiyorum. Burada güvendiğiniz bir internet sitesinden indirebilirsiniz. Ben buradan indirmiştim. Burada DHT11 kütüphanesi bulunmakta. Farklı versiyonları bulunmakta. Bunlardan birini indiriyorsunuz. Daha sonra buraya geldi. DHT11'i zip dosyası olarak inmişti. Burada zip dosyasının içerisindeki DHT11'i kopyalıyorum. Daha sonra burada bilgisayar kısmına gelelim. Benim Arduino'm yerel C diskinde olduğu için buraya geliyorum. Program dosyaları diyorum. Burada Arduino'yu seçiyoruz. Daha sonra burada library kısmı var. Kütüphaneler kısmına gelelim. Kopyaladığımız DHT11'i buraya ekliyoruz. Yani bu şekilde yapmanız yeterli. Daha sonra Arduino'muza gelelim. Ben önceden yaptığım için tekrar yapmak istemiyorum. Şimdi buraya geliyoruz. Taslak diyelim. Library ekle. DHT11 kütüphanemize eklemiştik. Buraya DHT11'i ekliyorum. Daha sonra ben DHT11'imi nasıl çağırmak istiyorum? Onun için bir isim tanımlamam gerekiyor. DHT11 diyorum. Ben DHT diye çağırmak istiyorum kütüphaneyi. Daha sonra buradaki void setup kısmına gelelim ve kodlarımızı yazalım. Burada sıcaklık değerini serial ekranında görmek istiyorum ben. O yüzden serial nokta begin parantez içerisinde 9600 olarak yazıyorum. Burada ben buzzer'ı kaçıncı pinde tanımlamıştım? Onu buraya eklemem gerekiyor. Buzzer'ımı 3. pine tanımlamıştım. Pin mode diyelim. Parantez içerisinde 3. pini output olacak. Buraya DHT diyorum. O şekilde isimlenmişti. DHT read diyorum. Kaçıncı pine bağlamıştım? İkinci pine bağlamıştım. DHT'nin ikinci pine bağladım. Int değer eşittir DHT'miz DHT nokta temperature Noktalı virgül diyelim. Sıcaklık değerimizi göstersin. Bu sıcaklık değerimizi okuduktan sonra bunu da serial ekranında göstermesini istiyorum. Serial print ln parantez içerisinde değer değişkenini göstersin. Değerleri göstersin. Bu değerleri de delay diyelim. Her bir saniyede bir değerleri göstermesini istiyorum. Bir saniye olarak ayarladım. Şimdi burada yapmam gereken belli bir sıcaklık değerinin üzerine çıktığı zaman buzzer'ımın ses vermesini istiyorum. Bunu da if else yapısı kullanarak yapmak istiyorum. If diyelim, eğer değer değişkenim değer büyük eşittir 24 dereceye geçtiği zaman, 24 derece olduğunda ve 24 dereceye geçtiği zaman benim buzzer'dan ses vermesini istiyorum. Bunu nasıl yapmam gerekiyor? Tone diyorum. Tone parantez içerisinde 3. pinim bir ses çıkartması istiyorum. Buraya rastgele bir değer verelim. 261 değeri verelim. Buradaki notadan çıkan sesi tanımlıyoruz. Bunu da kaç saniye boyunca çıkartsın? Delay diyelim. 1 saniye boyunca ses çıkartmasını istiyorum. Bu şekilde tanımladık. Else diyelim. Else eğer bizim değerimiz 24'ten küçük ise ne olacak? Bizim buzzer'ındaki ses kesilmesini istiyorum. Burada sesi kapatmak için hangi kodu kullanıyoruz? No tone parantez içerisinde 3. ve buzzer'ımın bağladığı 3. pini sönmesini istiyorum. Bunu da delay diyelim. 1 saniye olarak yapmasını istiyorum. Bu şekilde tanımladık. Şimdi kodlarımızı Arduino'muza yükleyelim. Buraya geliyorum. Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlayalım. Ve yükleme işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet, yükleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi serial ekranımıza bakalım. Serial ekranımızdaki sıcaklık değerimiz şu anda 22 derece göstermekte. Ta ki ne zaman 24 derecenin üzerine çıktığı zaman benim buradaki buzzer'ımdan ses gelmesini istiyorum.
Bir yandan da serial ekranımıza bakalım. Sıcaklık değerimizi 24 derecenin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Şu anda sıcaklık değerimiz 24 derece oldu. Evet, 24 derecenin 24 derece olduktan sonra buzzer'ımızdan ses gelmeye başladı. Bu şekilde sıcaklık değerini düşürdüğümüz zaman da tekrardan buzzer'ımızı sesi kesilmesi gerekmekte. Şu anda 26 derece oldu. Buz koyalım. Bu arada DHT'mizi soğutmaya başlıyoruz. Ta ki 24 derecenin altına düştüğü zaman buzzer'dan ses kesilmesi gerekmekte. Şu an 25 derece gösteriyor. 24 dereceye düştü. 23 derece olduğunda buzzer'daki sesimiz kapanması gerekiyor. Evet, 24 derecenin altına düştü. Bu şekilde buzzer'daki sesimiz kesildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.